Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Mükemmel, çok güzel bir diziyle kanalımıza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz magazin turu olarak Sıla Türkoğlu hayranı olduğum için söylemiyorum. Yani Kızılcık Şerbeti ile magazin turu kanalımı devam ettirmeye devam edeceğiz. Sizlerle birlikte tabii ki size ve hayranlar tarafından istenildiği için ve bu diziyle ilgili merak konusu, bu dizinin merak konusu olduğu için rica ettikleri için ben de erkek oyuncu olarak Çağatay Ulusoy hayranı ve dizilerini çok sevdiğim için tabii ki hayranları kıramadım ve muhteşem bir diziyle devam edeceğiz sizlerle. Eşref Rüya dizisi geliyor. Herkes merak ediyor. Kanal D'de başlayacak. Evet arkadaşlar, yeni bir toplantıları oldu. Herkes senaryoları okudu. Oyuncular da artık belli. Mükemmel iki oyuncu, başrol oyuncular oldu. Tabii ki herkes hayranlıkla ve büyük sabırla dizini bekliyor. Çağatay Ulusoy ve Demet en güzel oyuncular biliyorsunuz. Muhteşem dizileri olmuş, filmleri olmuş. Yeteri kadar da hayran kütlesi var Türkiye ve Türkiye'den de dışarıda. Dizimiz Kanal D'de yayınlanacak. Vakti saati ne zaman olduğu hala belli değil. Şu anda gördüğünüz oyuncularımız başrol oyuncularıydı. Dizinin zamanını, vaktini kanalımda yerleştireceğim. Şimdilik bu kadar. Sizler için okuma provasından olan fotoğrafları getirdim. Umarım dizini seversiniz ve izlemeye